Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'ndan işte. Turizm değil.
Adamlar böyle böyle
Aynen öyle.
Çökmüşler abi.
Şu hale bak.
Çökmüşler. Ne haber? Çökmüşler abi. Çökmüşler iki dakikada. İki dakika bıraktık ne olmuş hale bak. Şu haliyle. Abi biz bunların hangi biriyle başa çıkacağız ya?
turnike koymuşlar.
Canım benim. Mircim iyi misin? İyi. Yani.
Figen ne haber, nasılsın, iyi misin?
İyiyim vallahi. Sen nasılsın Yaşar'cığım?
Eğer bunlara böyle izin verilirse bunlar binaları da dikerler yakında.
Her şey olur. Abi böyle başlıyor. Bak biz buraya eyleme geldiğimizde bu...
Tabii. Evet.
Ama şimdi geldik.
Şu tel örgüler de yoktu.
Yoktu. Yani bir ay olmadı biz buraya geleli. Üç hafta falan oldu.
Olmadı.
Muhtemelen,
Üç hafta oldu.
Olmadı.
muhtemelen şu içeriye
Ben benim
Üç hafta oldu.
de yapmış olabilirler.
gelemediğim haftaydı.
Evet.
Bir ay olmadı.
Evet, sen yoktun. Sen
Yoktum.
Evet.
Ordu'daydın.
Evet.
Hı?
Ha.
Arkadaşlarımı tanıştırayım size.
Hoş geldiniz. Nihat ben.
Nahit, Neşe.
Evet.
Hatice ben.
Nahit benim kırk yıllık dostum. Rehber arkadaşım. Bunlar da benim çete arkadaşlarım. Çetelilerimiz burada. Şey, şey, e, öylesine Alpan.
Burayı
Kolaylaştırın.
Burada şey vardı ya. E, Milas Orman Şefliği e, buraya dair rapor tuttu. Bu raporu e, Muğla İl Müdürlüğü'ne, Orman Müdürlüğü'ne gönderdi. Muğla Orman İl Müdürlüğü de bu suç duyurusu yapmışlardı. Suç duyurusu yaptıktan sonra e, orman orman zararlarıyla mücadele şubesine gönderdiler.
Görenler o elemanları burada.
Buranın kaldırılmasıyla ilgili.
Evet, yıkım kararı var ve işletme ruhsatı yok buranın.
Yıkım kararı var. Evet. Bunun kaldırılması lazım bir an önce.
Evet.
Çok korkunç abi. Ve buranın yıkım kararı var değil mi?
Yani
Bomboş bir kumsaldı.
Ve evet. Halka açık.
Önce ufak ufak halka açık. Ya diyorum ya, Fransa'dan insanlar buraya geliyorlardı. Yani cennet koy diye buraya geliyorlardı.
Ama çok da temizdi.
İlk önce böyle ufak ufak buraya bu Muçep, e, bakma adının böyle olduğuna Muğla Çevre Vakfı diye e, adlandırıyor ama bu Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın kurduğu, başında AK Partililerin olduğu, e, hatta böyle Muğlalıların olmadığı bir Muğla Çevre Vakfı adı altında.
İçinde bir tek Muğlalıların olmadığı. Olmadığı.
Evet. Bu ismi de mahsus seçtiler. Çünkü bizim MUÇEP diye bir çevre platformumuz var. Gerçekten çevreyle uğraşan.
Onu çağrıştırsın, karışsın birbirine diye böyle koydular bunu. Şimdi sen bunu vakıf zannediyorsun.
Evet.
Halbuki Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan e, bu işleri ihaleyle alan bir firma bu. Bildiğin özel bir firma.
Anlıyorum. Anladım. Anladım.
Bir A Ş oldu.
Şu anda A Ş
Ama burada
Yani MUÇEV A Ş.
statüsünde.
daha enteresan bir durum oldu.
Ama bunları da kiralıyorlar.
Ee, Cumhurbaşkanlığı seçiminden önce Bodrum Belediyesi buraya N P U demirlerini indirdi, platformu yaptı.
Başkaları.
Hatta burada Bodrum Belediyesi'ne ait e, tabela bile vardı. Sonra ne olduysa bunlara devredildi.
Yani belediye halka açacaktı burayı. Kendi halk plajı yapacaktı burayı.
Anlıyorum.
Ama sonra araya kimler girdiyse birdenbire belediyeden burası MUÇEV'e devroldu. Devrolduktan sonra bir baktık böyle işte o platform büyüdü. Yavaş yavaş oraya şemsiyeler geldi, şeyler çıktı. Böyle koyu kapattılar.
Ve paralı oldu.
Ve paralı oldu.
Aa, e, tabii paralı.
Tabii.
Şimdi
Yani sen
Hatta bunlar
burada
orada
hatta bunlar şeyi iddia ediyorlardı.
şimdi
Özür dilerim, diyorlardı ki biz işte ne geldik, güzel çevre temizliği yaptık, ne güzel tabela açtık falan filan, halka hizmet olsun diye.
tabii. Tabii.
Hani bir ücret de olmayacak falan filan diye e, geldiğimiz nokta bu demir korkuluklar.
ve, ve biz buraya üç hafta önce geldik. üç hafta önce Özgür Kıyılar Platformu olarak buraya geldik. Ee, ve dedik ki bunların buradan gitmesi lazım. Burası halka açık bir yer. Bu yasa dışı bir yer.
Ve şimdi terk ediyorum. Evet.
Bak üç haftadan sonra geldiğimiz nokta bu. MUÇEV burayı demir kapılarla turnike bile koydu. Demek ki kapıda bilet kesecek artık.
Anladım.
Turnike yeri yapmış oraya.
Tabii.
Şu kapıdan alacak. Para ödeyeceksin, içeri gireceksin.
Şimdi
Cennet Koyun geldiği yer bu.
çok çok daha evvelden insanların bedava burada hem piknik hem denize girme eylemlerini gerçekleştirdikleri yerler.
Koyun girişine bir taksi gönderebilir misiniz beyefendi?
Girmiş buraya girersiniz taksi almak.
Efendim? Hazır hazır bekliyor kapıda, hemen demir kapıda.
Ve bunu, bunu devlet, devletin eliyle yapıyor. Gel kime? Muğla Çevre Vakfı. Muğla Çevre Vakfı tabii vakıf adı altında bir ağaç sahiller hiçbir şekilde kiralanamaz.
Hoş geldiniz.
Hiçbir şekilde e, girişine engel olunamaz. Tabii tahsis edilemez. Çitle, duvarla, kapıyla, şunla, bununla vesaire bariyer konamaz. Kesinlikle.
Ya anayasa
Bu tür işgallerde ilk kez Tarım Orman Müdürlüğü, ki onun geldi ormanlık alan, buranın buraya müdahil oldu. Dedi ki Orman İl Müdürlüğü suç duyurusu neden yapmadı?
Hayır, öyle bir karar var.
Bugüne kadar yapmadığı bir şey.
alan, ben sana söyleyeyim hocam. Bu alan şimdi böyle görünüyor. Şimdi o oraya
Aman ateş yapmayın, aman şu yapmayın. Sadece e, mangala değil, öbür türlü mangal var ya, böyle ona müsaade. Burası tamamı orman alanı.
Şu alanın yarısı bir doğal
Halk plajına turnikeli kapı koydular.
ee, bir de doğal sit alanı bu.
Koruma altında aslında. Kapta. Böyle demir kapılı bir koruma alanı var.
Bir de sit tanımlamasını da değiştirdiler.
Değiştiriyorlar derecelerini bir diyecek.
Yani bir, iki, üç derece diye işte.
Onu da onu da örtelim. En azından görünsün.
Nihat.
Bir kapı var. Bu kapı da kapanmak için kapatalım.
Evet.
Şu anda kapalı.
Bir yapalım. Fotoğraf.
Kapı, bu kapı.
E kapı varsa kapı kapanacak demektir. Niye koydunuz?
Bu kapıyı niye koydunuz buraya?
Peki kapı niye konmuştur? Anlamı ne? Kapıyı kapıyı niye koydun?
Hayır, siz kapıyı niye koydunuz buraya?
Bak sen, siz buradan uzaklaşın isterseniz sizi çekmemiş olsun.
Tamam, niye koydunuz buraya?
Yoksa sizi de çeker. Çünkü o basın ve sizi çeker.
Bu kapıyı niye koydunuz buraya?
Arkadaş basındır, çeker.
Kapanmak için koymuyorsunuz.
Çeker.
Sen sen görüntüden çık o zaman. Sen çık görüntüden.
Çeker. Sen çık, görüntüden çık sen.
Koydunuz. Bir çeker misiniz?
Çık görüntüden.
Kapanmak için koymamış bu kapıyı.
Canım kardeşim, halkın halkın yolundayım şu anda. Bana çekme diyemezsin. Sen çekil git. Halkın yolunu kapatmışsın.
E çekme arkadaş.
E git o zaman, istemiyorsan git.
Sen durma, yürü git. Yürü git.
Hayır, istemiyorsan git.
Yürü git.
He?
Git o zaman.
Kendi alanın burası.
Halkın yolundasın şu anda.
Şey.
Hadi işine bak, işine.
Gel buraya gel. Gel işe uzatma gel.
Ya işinize bakın. İşinize bakın. Kamerada olsanız ne olur, olmasanız ne olur. Sizde işimiz yok.
Çekmesin abi, çekmesin. Niye çekiyor ki?
Arkadaşım bizim sizde işimiz yok. Gidin işinize bakın.
Gözüm işinize bakın.
Bakın.
İşimiz yoksa çekmesin abi o zaman bizi. Niye çekiyor ki?
Ya yürü emekçi kardeşim, yürü git, senle işimiz yok diyorum. Yürü bak.
Çalışan bunlar, kusura bakmayın.
Ben de onu diyorum zaten.
E işte siz onlar çalışsın.
Özellikle bizi biz sizlere karşı değiliz.
Tamam tamam.
Gidip yani bilmiyorum.
Bu kapıyı halk buradan bir daha girmesin, halk ücretle turnikelerden girsin diye bu kapılar çekildi buraya. Niye kapıyı çekmişsiniz?
Niye kapı var?
Bu kapı neden var?
Niye var kapı? Kapı niye var? Neden var? Kapanmayacaksa bu kapı niye var? Kapanmıyor zaten. Hayır,
Siz burada niye müdahale
Şimdi
neden var o zaman kapı?
ediyorsunuz? Neden müdahale ediyorsunuz?
Niye var kapı ya?
he, müdahale etmeyin. Bakın.
Bu kapıyı niye çektiniz?
İşinize bakın. Bakın burası halkın yeri.
Biz biz işimizi bitirdikten sonra bakın şş, beni dinle. Beni dinle. Bakın biz işimizi bitirdikten sonra siz bu kapıyı yine açacaksınız. Açın. Ama kapı koymanız bile yasak.
Lütfen sakin olabilir misiniz?
Ha, bir sakiniz.
Biz sakiniz.
Siz sakin olun.
Siz sakin olun. Bak siz bizim
Bu kapı,
Siz sakin olun.
üstümüze geliyorsunuz.
Bir sakin.
Siz gidin. İşinize bakın. İşinize biz sakin olun.
Kapı niye kapalıyken çekiyorsun? Kapı açıkken çek.
Hadi. İşinize bakın, işinize bakın, işinize bakın.
Sen kimsin ateş ediyorsun lan?
İşinize bakın. Sakın. Yok mu?
Yok yok. Ateş ediyormuş da gelsin ateş etsin bakalım.
Kardeşlerim bakın, gidin işinize bakın. Biz burada basın açıklamamızı yapacağız. Buna siz engel olamazsınız.
Ama beni çekme sen.
Sen bak, senin çekilmesini istemiyorsan görüntüden çık.
Sen niye geldiniz ki siz buraya?
Görüntüden çık.
Niye buraya geldiniz ki?
Çık. Ne demek niye geliyorsun? Burası sizin babanızın malı mı?
Ne konu, konu ne yani?
Burası sizin babanızın malı mı?
Tamam.
Değil.
Lütfen sakin olun. Lütfen sakin olun. Çeksin ya. Lütfen sakin olun.
Oğlum bunlar kime güveniyor lan?
Ya.
Abi çok mu aradınız bunları ya?
Ee, beyefendi bak sizi tanıyoruz, bu arkadaşları geri çekin.
He? Çok mu aradınız?
Tamam.
Ama sen beni İzmir'de çok iyi beni tanıyor abi, haberin olsun.
Bu arkadaşları geri çek.
Ya yürü git.
Ya hadi ya.
Bak bizim soysallarla işimiz yok.
Tehdit etme, yürü git.
Hadi ya.
Tehdit etme, yürü git.
Ya ya hadi arkadaşlar biz işimize bakalım ya.
Bak bu hareketleriniz var ya, bu
Onları
Geri zekalı.
hareketleriniz sizi sıçratır.
yani. Gel biz işimizi yapalım ya ya.
Hadi Yaşar gel.
Niye korkuyorlar?
Bak sen de görüntüye girmek istemiyorsan çık git diyorum. Biz burada yemeyeceğiz sizi.
Şefim sen git git işine bak.
Rahat olun. Bak biz kimseye zarar vermiyoruz. Rahat olun.
Yapılmaz. Yapılmaz. Yaptılar yanlış.
Yani
Yanlışı ifşa edeceğiz. O yüzden de olmasını istemiyorlar.
Peki siz burada siz burada sorumlu musunuz?
Evet, buyurun.
Peki sorumlu musunuz?
Evet.
Sorumsuz sorumlu.
Bu kapıyı yapmanızın
Yani lütfen konuşmalarınıza dikkat
E ama öylesiniz.
peki
ederseniz, yani yani gerçekten konuşmalarınıza dikkat edin.
peki bir şey sorabilir miyim?
Ben size nezaketle geliyorum. Siz de bu şekilde benimle konuşamazsınız.
Bu kapıyı koymanızın anlamını anlatabilir misiniz?
Tabii ki anlatayım.
Buyurun.
Kapıyı kapatmazsanız, kapı zaten açıktı geldiğinizde de şu an algı yaratmaya da gerek yok.
Hayır hayır, kapıyı niye koydunuz?
Ya bir dakika, kapıyı niye koydunuz?
Şundan dolayı koyduk.
Niye koydunuz?
Ee, akşamları buraya biliyorsunuz ki yabani hayvanlar geliyor.
Tamam, doğadır burası.
Otopark geliyor.
Evet.
Doğa evet ama insanların burada ilaçlama oluyor.
Evet.
Yabani ya, yabani hayvanların yaşam alanlarının bütünlüğünü bozmanız suçtur.
Yabani hayvan için böyle kapı konmaz.
Şu an algı yaratıyorsunuz
Evet, algı
Artı
ama.
Yok yok yok.
yaratmıyoruz. Bu kapıyı çekmişseniz burada bu yabani hayvanların yaşam alanlarının
Bağırmayın. Bağırıyorsunuz, algı yaratıyorsunuz şu anda.
peki
Ama ben konuşmaya çalışıyorum,
bütünlüğünü bozmak anlamına geliyor.
ya Bahattin, peki bir,
sorularınızı cevaplamaya çalışıyorum. Bu
Evet.
çok önemli bir
şekilde sesinizi yükseltmeniz hiç doğru değil.
Tamam. Tamam, siz kapıyı kapıyı koy.
peki çok önemli bir sorumuz var. Şu turnike yerinden de domuzlar mı girecek turnikeden?
Turnike yeri yok. Nerede hanımefendi?
Ee, oraya turnike gelecek diye
Hayır,
Kapı kapıya
bir anladık biz.
turnike falan gelmiyor. Turnike nerede? Gelip gösterin.
O, oradan kim giriyor o
Kapı yani
Hanımefendi.
kapıdan?
buradan bir kişi eğer gelip
O kapıdan kim giriyor?
o kapıdan normal insan giriyor. Şu an açık zaten sonuna
Ay turnike var orada.
Hayır, buraya turnike konacak, o görünüyor biz.
kadar. Turnike koyulmayacak hanımefendi.
Peki onlar ne?
Var mı geldiğinizde?
Peki hayır, onlar ne?
Yok, o konacak. Biz iki hafta önce
Tun
Koyulmayacak.
geldiğimizde bu kapılar falan da yoktu ama şimdi var.
ya siz bakın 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 sahillere hiçbir şekilde giriş engellenemez.
Girişi engellemiyoruz beyefendi.
Çit yapılamaz. Bakın çit yapılamaz. Bir, bir dinler misin?
Zaten girdiniz, geldiniz ve girdiniz.
Bir, bir dinle.
Algı yaratmak için kapıları kapattınız, yıkıyorsunuz.
Bir algı yapmıyoruz. Bir dakika, ben size bir şey soracağım. Şimdi şu çiti, şu çiti, şu çiti yapmanızdaki anlam ne?
Geldiğinizde içeri giremeyen bin bir tane insan gösterin. Bir tane insan gösterin giremeyen buraya.
Şu kapıda ya parasıyla girecekler zaten.
O zaman bilin ki evet haklısınız. Buyurun gelin
Zaten parasıyla
Yahu
soralım.
girecekler.
hanımefendiciğim, burayı
Zaten parasıyla
Şemsiyelerini atan insanlara
özel mülke,
girecekler.
soralım.
bakın burayı özel mülke çevirmeye çalışıyorsunuz.
Parasıyla girecekler.
Etrafı çevrilmiş, kapısı konulmuş.
Bir şey diyeceğim. Buyurun birlikte gidelim soralım. Kime kimden para almışız? Oturan insanlar, şemsiyeler.
Şezlonglar bedava mı? Ş- bedava mı?
Buradan akşama kadar kaç kamyon çöp çıktı biliyor musunuz siz?
Şezlonglar bedava mı? Ben soruyorum.
Tamam, ben sadece olayı anlatıyorum.
Şemsiyeler bedava mı?
Hayır hayır, bedava mı?
Ama bak.
Giriş ücretsiz. Herkes kullanılıyor.
Biz geçen sefer geldik, bizden şezlong alalım dedik.
Hı.
iki yüz lira para istediler bizden.
Evet, bir kullanım istiyorsanız iki yüz T L bir ücreti var.
Şu. Evet, demek ki, demek ki, demek ki ücretli.
Ama o şezlongları oraya bakın.
Giriş ücretsiz.
Bakın. O şezlongları oraya attığınız anda siz orayı işgal etmiş sayılırsınız.
İşgal etmiş falan olmuyorum. Bir boyunda zaten kullanmak isteyen olursa kullanıyor.
Öyle oluyor. Ya biz cennet koyunu yirmi beş senedir biliyoruz. Bu, bugünü bugünü anlatmayın bize.
Tamam, biliyorsunuz, eski pislik halini de biliyorsunuzdur.
He, eski halini.
Ateş yakanları da biliyorsunuzdur. Çöp atanları da biliyorsunuzdur beyefendi yani.
Şimdi şimdi sonuç itibariyle onu korumak devletin görevi.
O zaman girelim, Girelim.
Onu korumak devletin görevi. Birilerine peşkeş çekmek değil.
Devletimiz görevi tamam. Girelim.
Bakın.
Önceki fotoğraflarına bakalım ya. Ben burada tartışma yaratmak istemiyorum.
Bakın.
Bana elinizi indirin lütfen.
Bakın, onu korumak, onu korumak devletin görevi. Peşkeş çekmek değil.
Tamam, şu anda ne sormak istiyorsunuz? Ben cevaplayayım.
Ben size bu kapıların anlamını soruyorum. Sadece kapının anlamı.
Ben de anlattım.
Ne anlatın?
Bu şekilde.
Bu kapılar domuz kapısı değil. Çünkü biz yıllardır burada yaşıyoruz. Ee, şey, hayvanlar, hayvanlar.
Arabalarla sahile kadar girilsin mi? Sadece domuzdan itibaren değil. Burada akşamları akrep olduğu için ilaçlama yapılıyor. Biri gelse, yatsa burada, zehirlense ne
Bir de doğada ilaçlama
Hanımefendiciğim, bu
olacak?
yapıyorlar.
Ya bu on yıllardır burada, on yıllardır burada cennet koyuna insanlar gidiyor, geliyor, akrep.
söylediğiniz şeyler için buraya özel gerek. Biz her yerde geceleri gidiyoruz, karanlıklarda çadır kuruyoruz, kalıyoruz.
Ya bahaneye baksana, akrep, akrep var.
Ya akrep giriyor diye kapı mı yapılır
Ben size
Bahaneye bakar mısınız?
ya?
gerçekten ne anlatsam şu an kendi istediğiniz
Akrep var, ilaçlama
Hanımefendi
algı.
yapılıyor.
akrepleri zehirlediğini, ilaçladığını
Gidin işinize bakın.
Size kendi işinize bakın.
söylüyor. Bu doğal yaşam ortamlarına kimyasal ilaç
Ha?
Siz, siz ormana bile, ormana bile müdahale ediyorsunuz.
sıktığını söylüyor. Bu hanımefendi buraya çektiği bu çit, bu demirlerle
Bırakın.
Şu an tamamen algı yapıyorsunuz beyefendi.
oraya da oluşturduğu bir turnikeden.
Tamamen. Daha önce geldiğinizde algı yaptığınız gibi şu anda da algı yapıyorsunuz.
Hanımefendi bak, algıya gerek yok. Bu demir kapı, bu demir kapı her şeyi gösteriyor. Algı değil.
Aynen. Şu anda tamamen algı yapıyorsunuz.
Neyse. Biz, biz, biz.
Artık müsaade edin.
Gidin tatil yapın.
Arkadaşlar.
Hanımefendi siz tatilci değilsiniz.
Sizin burada bir işiniz
Siz rahatsız oluyorsanız buyurun tatilinizi yapın. Bak biz aşağı inmedik. Bakın aşağı inmedik. Sizi rahatsız etmemek için aşağı inmedik.
Şu an gelenler de ben de oluyorum.
Gidebilirsiniz. Siz, siz burada zaten yetkilisiniz.
Hayır, ben
Zaten yetkilisiniz. Siz tatilci değilsiniz. Siz zaten yetkilisiniz burada. Tatilci değilsiniz.
Tamam da tatilde
Tabii gidin buyurun.
Sahillere demir kapı, çit yapılamaz. Anayasanın hükmüdür bu. Sahilleri birilerine peşkeş çektiler diye siz buralara sahip çıkamazsınız.
Hayır.
Biz sizin karşınızda duracağız. Her ne olursa olsun sizin karşınızda muhalefet edeceğiz.
İleride durun.
Hayır, bu demir kapı buradan kalkana kadar biz bu kapıya muhalefet edeceğiz.
İsterseniz geçelim. Yani yapacak bir şey yok.
Bak Büşra Hanım da arkadaşınız mı zaten? Burayla ilgili misiniz?
Ha, ha biz tatilimizi yapacağız diyorsunuz.
Siz burada tatil yapan biri değil misiniz?
Buyurun tatilinizi yapın.
Bu dünyaca ünlü cennet koyunu, adı üstünde cennet koyunu işgal etmek için işgal girişimlerinizin ilk
Bağırmayın beyefendi ya. Niye bağırıyorsunuz şu anda? Yani siz şu an gerçekten kavga çıkarmak istiyorsunuz.
Hanımefendi siz gidebilirsiniz, gidebilirsiniz, gidebilirsiniz,
birkaç basamağındasınız.
Bağırmayın.
Biz burayı koruyamazsak, anayasa, anayasa hakkımızı koruyamazsak
gidebilirsiniz.
Sen git abi.
buraya beton binalar dikeceksiniz. Sizin işgalci olduğunuzu biliyoruz.
Bağırma. Bağırmaya hakkın yok burada.
Hanımefendi, bu demir, bu demir kapılar çekilecek.
Bağırma. Bağırma, algı yaratıp da durmayın lütfen. Ne yazıyorsanız yazın.
Siz kime hizmet ediyorsunuz? Siz kime hizmet ediyorsunuz?
Kendilerine, kendilerine.
Hayır. Neden kapatıyorsun?
Çünkü basın açıklaması
Fotoğraf
Bir,
yapacağız. Şu an siz kendiniz yapıyorsunuz kapıyı kapatarak.
O zaman bu kapıyı sökün.
Bu kapıyı kapatarak kendiniz algı yaratıyorsunuz.
Bu kapının sökülmesi lazım.
Şu an sökülmeyecek, bu kapı
bir.
Bu kapının
Evet.
Hanımefendi, gelin size. Açıklama yapılıyor. Savunuyordunuz biraz önce, gelin. Buralar bizim diyordunuz.
Evet, buralar bizim diyorsunuz. Gelin savunmaya katılın.
Burası sizin, zaten sizin.
Evet, hepimizin ya.
Burası sizin. Siz eskiden buralarda bedava bedava buraları kullanırken bu böyle de değildi.
Hepimizin. Evet. Bir, bir avuç geldi.
Daha temizdi. Daha temizdi.
Geldi buraya kapı koydu ya.
Şimdi buralara sahip çıktılar.
Rezalet.
Size buraları peşkeş çekiyorlar. Parasıyla kendi malınıza para ödüyorsunuz.
Aynen aynen öyle.
Kendi malınıza para ödüyorsunuz şu an. Bunları söylediğim zaman anlayın lütfen. Bakın sizler sahip çıkacaksınız.
Sahip çıkmadık Cengiz oğlum, görüyor musun neler yaptı?
Bakın sahip çıkmadılar, neler oldu? Bakın karşı tarafa bakın. O dağın arkası da öyle. Yakında belki çocuklarınızın denize girecek yeri kalmayacak. Yavaş yavaş. Evet, açıklama yapıyorum, dikkat edin.
Arkadaşlar.
Yap abi şu an.
Çok değerli basın emekçileri ve sevgili halkımız. Bugün burada olmamızın nedeni yine bir hak ihlali, gaspı ve yüzsüzlüğünün katmerleşmiş haliyle karşı karşıyayız. Burası Cennet Koy. Tabelada da görüldüğü gibi Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın Muçev'e, oradan da özel şahıslara kiralanan peşkeş çekilen cennet köşemizdir. Burası kıyılar herkesin eşit ve özgür kullanılmasına açık olmalı. Kıyılara erişim hiçbir şekilde engellenemez. Demir kapı, parmaklık ve çit çekilemez. Anayasamız böyle emrediyor. Oysa burada görüldüğü gibi sahillerimiz parça parça işletmelere tahsis ediliyor ve halkın kullanımına engeller oluşturuluyor. Anayasalar uygulanmadıktan sonra yazılı metinlerin dışında hiçbir şey ifade etmez. Şimdi soruyoruz. Anayasanın emirlerini uygulayacak kurumlar neredesiniz? Ve bu rezilliğe neden müdahale etmiyorsunuz? Halkın sahile erişimine engel koyan bu kapıya ve işgale son verin. Derhal kaldırın. Sizlerden sadece anayasadaki kanunu uygulamanızı istiyoruz. Biz Bodrum Özgür Kıyılar İnisiyatifi olarak bugünden sonra bu işgal son verilene kadar, bu kapılar kalkana kadar bu eylemlerimize devam ediyoruz ve edeceğiz de. Buradan çağrımızdır. Sayın Kaymakamımız ve Belediye Başkanımız, sizler halkın oylarıyla o göreve gelen ve halkın çıkarlarını korumakla mükellefsiniz. Sermayenin değil, halkın yanında olmalısınız. Biz hala buna inanıyoruz ve bu umutla diyoruz ki gereğinin yapılmasını rica ediyoruz. Bu kapı buradan kalkacak. Bu çitler buradan kalkacak. Doğa ve insanlar baş başa kalacak. Bu işgaller de kalkacak. Bu işgaller kalkana kadar biz Bodrumlular olarak bütün sahillerimizde haklarımızı sonuna kadar savunacağız. Anayasanın vermiş olduğu haklarımızı sonuna kadar savunacağız. Bunun üstesinden hiçbir engel tanımıyoruz.
Bakın hiçbir engel tanımıyoruz. Kıyılar halkındır. Kıyılar tüm canlılarındır ve canlıların kalacak.
Kıyılar halkındır, halkın kalacak.
Kıyılar halkındır, halkın kalacak. Kıyılar halkındır, halkın kalacak. Denizler, sahiller, sermaye değiller. Denizler, sahiller, sermaye değiller. Denizler, sahiller, sermaye değiller.
Çekersen çek ya. Sen
Abi çekmesene sen. Hakkın var mı beni çekmeye? Çekme.
Sen burada mı çalışıyorsun? Sen burada mı çalışıyorsun?
Abi siz bizi niye çekiyorsunuz?
He?
Bizi hakkınız var mı çekmeye?
Siz kaç bize bak, sizi kullandılar bize karşı, bize saldırtırdılar.
Nereye saldırdık biz ya?
Siz bize saldırıyorsunuz.
Siz video çekiyorsunuz burayı.
Anladın mı? Sizin sigortanız var mı?
Hakkınız var mı? Çıkar belgeni, çekme belgeni çıkar benim.
Bakın ya bir dakika bir dakika.
Sigortan var mı? Kaç yaşındasın?
Tamam çıkar abi, çekmesin.
Ya yayınlanmayacak, korkma, rahat olun.
Tamam.
Rahat olun, yayınlamaz.
Görürsünüz.
Tamam çekmesin o zaman dayı. Bizi huyum var benim.
Neyin var senin?
Tikim var abi, çekmesin.
Tiki var he.
Ha, çekme hakkın var mı?
Neyse. Şimdi ben, ben sana
Senin sen burada görevli misin?
Evet abi.
bir dakika.
Niye o zaman seni çekmesin?
Sen beni sen benim
Tamam çekmesin beni.
Sen görevliysen
Yok bir dakika, niye kapıya geliyor?
Belgeni çıkar. Tamam gitsin çeksin aşağı, bizi ne çekiyor?
Senin senin yetkilerin geçti kapıya.
Görevin buraya insanları sokmamak mı?
çekeriz canım, niye biz gel biz orada
Sokuyorum ben insanları, gitsin.
Jandarmayı ara. <coughs> Jandarmayı ara. Jandarmayı ara. Sana niye kart gösteriyorum ben size?
Abi niye çekiyorsun o zaman beni, hakkın var mı senin?
Var. Ben basın mensubuyum.
Tamam göster. Çıkar.
Sen jandarma mısın,
Tamam çıkar.
ya oğlum ya oğlum bunu tanımayan yok lan.
polis misin?
Basın basın hep mensuplar.
Ya abi tamam.
Boşuna konuşma.
Basın da bizi çekme hakkı var mı? Kalkını Var.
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 Her şeyi çeker o ya.
Şey. Hadi görevimize.
Tamam mıyız arkadaşlar?
Anayasal görevimizi yerine getirmek için burada toplanıp bir basın açıklaması yapacağız. Buradaki yetkililer tarafından bu çocuk işçiler bize karşı kullanılıyor. Bize saldırıyorlar. Bize taş atıyorlar. Bu işgalin kaldırılması lazım.
Şu an tamamen algı ve yalan konuşmaktan başka hiçbir şey yapmıyorsunuz.
No, yaptıkları çocuk. Çocukların söylediklerini
Yani
Avukat hanım,
duydunuz mu?
gerçekten algı yaratmaktan başka şu an geldiniz geleli bağırarak konuşuyorsunuz.
burayı işgale kalktığınız anda biz geldiğimizde dediniz ki biz burayı temizliyoruz.
Bağırarak konuşuyorsunuz.
Sonra işgal ettiğinizin resmini ortaya koydunuz.
Bağırarak konuşuyorsunuz. Şu an tamamen algı yaratıyorsunuz.
Buraya turnike koydunuz. Algı yaratmama gerek yok.
Ben mi hayal mi görüyorum?
Siz işgalcisiniz.
Turnike nerede? Tamam ben muhatap olmuyorum.
Nasıl hizmet bekliyor? Yani o zaman kendinizi kandırmayın. Evet. Görün. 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 Kıyılar halkın olsun diye buradayız. Ö- özel olmasın diye buradayız. Özel şirketlere peşkeş çekilmesin diye buradayız.